Size verandamın yapılışını göstereceğim. Siz buna ister veranda deyin, ister teras çatısı deyin. Zaman zaman teraslar, verandalar Instagram'da keşfette hep önüme çıkıyor. Instagram'da, Pinterest'te o kadar iç açıcı, böyle insanı hayallere götüren güzel teras, veranda paylaşımları oluyor ki çok güzel şekilde dekore edilmiş. Biz de evimizi biliyorsunuz aşama aşama yapıyoruz. Evimizi yaptık, bitirdik ama bu işleri en sona bıraktık. Kapı girişimizde bir verandamız yoktu. Aynı zamanda teras bölümünde oturduğumuz kısımda da veranda yok. Kapı girişimize veranda yapmayı uzun zamandır düşündüğümüz bir şeydi. Kışın yağmur yağdığı zaman yağmur sularını alıyor. Sular bazen çelik kapıdan içeri evin içine giriyor. Aynı zamanda rüzgarı, yağmuru sızdırmaması, önlemesi için çok iyi olacak bu. Kapımızın önü de temiz kalacak. Ve böyle bir demir kaynatılarak duvara sabitleyerek verandamızın çatı iskeletini görüyorsunuz. Böyle oluşturuyoruz. Bu demir sütunları, dikey gelen sütunları çok güzel süslemeler yapılabiliyor. Çok şık duruyor aynı zamanda süslendiği zaman.
Vallahi açılır şey yaparız ya. Tamam, ben hani boş durunca şey yaparız.
Gördüğünüz gibi çatı iskeletimiz çok güzel oluyor böyle değişik bir şekilde. Hafif böyle eğimli olduğu zaman da iyi oluyor. Yağmur suları güzel akıyor. Üste kalmıyor, birikmiyor. Gördüğünüz gibi çatı iskeletimiz gayet güzel, hoş görünüyor.
Aşağı doğru sarkacak çünkü bu.
Kapının üstüne de nazar boncuğunu taktım. Nazar boncuğunu kapı üstünde girişte çok seviyorum ya da kapıdaki giriş mermerinde çok şık bir görüntü sunuyor. Bu yapılan işlem ne böyle?
Kaynak
İskeletimizde kaynak işlemleri devam ediyor. Burada da yine direk diplerine kaynak yapıyoruz. Yere sabitlenmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynak makinesi, kesme taşı kullanılarak böyle titiz bir işçilikle çalışılıyor. Şimdi iskeletimizin kurulması bittikten sonra şu an boya aşamasına geçildi. İskeletimizi pastan, yıpranmadan korumak için boyuyoruz. Şimdi bu sunta levhalar geldi. Sunta levhalarla çatımızın üstünü kaplayacağız.
Bakın böyle bu şekilde plakalar kesiliyor. Böyle tutuyoruz kesilen plakaları. Evet, kestiğimiz plakalar aşama aşama böyle verandamızın üzerine montaj işlemine geçiyoruz. Elektrikli matkap kullanılarak bu sunta levhalar yapıştırılıyor. Şimdi bugün veranda yapım işlemine koyulduk. Veranda yapımımız toplamda herhalde zannedersem 2 gün sürdü. Toplamda 2 gün sürdü ama eşim bazı detayları beğenmedi. Tekrar yaptırdı. 3 güne sarktı. Tabii böyle şeyler olabiliyor. Ne kadar işinizin başında durursanız durun, yapım aşamasında sonrasında insan hatası olabiliyor. Bazı şeyler düzeltmek gerekebiliyor. Siz de yaptırdığınız işlerinizde içinize sinmeyen yerler olursa böyle düzeltin. Yaptığınız iş içinize siner.
Bu şeyleri alın oradan. Rıza, şu bardakları alın oradan.
Gittikçe kapanmaya başlıyor terasımız.
Ufak bir balkon gibi oldu ya, baksana.
Diyorsun. Uygun doğru gidiyorsun.
Abi su istiyor musun? Susadıysan
Ha, su çıkarayım, tamam.
Vallahi iyi olur ya.
bir soğuk su çıkar içsinler bak.
Ha, çıkartayım.
İyi olur.
Suları bayağı su koydum, dolaba var, veririm şimdi.
Bir de bardak koy oraya. Ben bir 15-20 dakika işim var.
Tamam.
Yunus. Bizi çekiyorsunuz ama televizyona falan mı atacaksınız?
Yok yok, televizyon değil.
Yok şaka diyorum ya.
Ne örtüsü oluyor bu?
Bu su yalıtım örtüsü.
Ha, su yalıtımı.
Hava geçiriyor, su geçirmiyor. Hava alıyor yani.
Ha, evet, onu zımbalıyoruz öyle, üstüne de sacı geliyor.
Aynen.
Şimdi sunta levhalarımızın montaj işlemi tamamlandıktan sonra üzerine böyle örtümüz geliyor. Örtümüzü de zımbayla zımbalayıp tamamen seriyoruz.
Ve bunun üzerine galvaniz kaplama gelecek. Yani verandamızın çatısı gelecek bunun üstüne de.
Evet.
Ha, çok güzel oldu bu taç gibi olan. Oluk mu oluyor bu?
Aynen. Oluk bu.
Önce şunları taktık etrafına.
Evet.
Antrasit levhaları vidaladık. Şöyle şimdi oluklarını taktık ama oluk inanılmaz güzel bir görüntü. Taç gibi görünüyor. Evet, bu galvaniz bir malzeme. Şimdi olukları montaja başladık öncelikle. Olukların montajını yapıyoruz. Bizim bina dış cephemizde pencerelerimiz antrasit olduğu ve çatımız antrasit olduğu için verandamızın da çatısını antrasit yapıyoruz.
Murat abi gördü, iyi değildi diyor.
Gerçekten bu malzeme çok şık bir malzeme. Eve güzel oldu, eve yakıştı. Onun rengi niye değişik?
Ha? Yok. Şablonu. Şablonu. Bu mu?
Ha, şu.
Aynen.
Böyle şimdi olukları yaparken ustamız ince bir işçilikle çalışıyor. Gördüğünüz gibi penseyle kenarlarını böyle tek tek böyle dişleri açtı. Ve onları bu şekilde yapıyor. Oluklarımızın montajını yapıyor. Oluklarımız da gerçekten çok şık oldu.
Tamam. Kelepçeyi de ver oradan bana.
Sonra elektrikli matkapla vidalama işlemi yapıyoruz.
Kafa mı eğik acaba? Şu kafayı biraz yukarı kaldırdım.
Onu halledeceğiz. Kalkacak şimdi.
O yanıltıyor beni.
Kalkacak şimdi. Böyle olacak bak. Böyle olacak.
Yok orası değil abi. Şu baş. Ha orası ha.
Böyle olacak.
Öyle olması lazım.
Bu çekecek bunu zaten.
Tamam. Ondan yanıltıyorum.
Rıza Koca.
Yani.
Ha oraya çık, ver onları bana.
Ver ben at oraya. Rıza şunu şuradan tut.
Ben verandanın alt kısmını, tavanını aslında ağaç kaplama istiyordum. Sütunlarını ve tavanını. O bana daha sıcaklık, hoşluk veriyor. Aynı zamanda çelik kapımız da biliyorsunuz ağaç görünümlü olduğu için uyumlu olacağını düşündüm. Ama eşim beyaza boyatmayı tercih etti. Beyaz da şık oldu, aydınlık oldu, güzel oldu. Zaten ağaç yaptırmaya kalksak ağaç bayağı bir maliyetli olurdu. Ağaç daha pahalı. Bir de bakımı biraz zor olabiliyor. Bunlar ne usta bu plakalar?
Hı?
Bu plakalar ne?
Plakalar
Şunlar yerdekiler.
üstüne geçecek.
Ha, şeyler neydi? Saç.
Evet.
Evet. Nasıl dayanıklı malzeme mi çatının üstünde?
Hı?
Çatının üstünde dayanıklı malzeme mi?
25 senesi var garanti.
25 sene dayanıyor diyorsun. Dayanıklı şey. Gürültü ses yapmaz değil mi?
Yok.
Rüzgarda, yağmurda. Peki saç böyle sıcakta çok ısınır mı?
Hı?
Sıcakta çok ısınır mı saç?
Sınır da.
Öyle etrafa ısı yaymaz diyorsun.
Yok. Yani.
Sıcakta, soğukta fazla ısı yaymaz. Şimdi bu plakaları böyle çatının üstüne yerleştireceğiz. Ve verandamızın çatı plakalarını şimdi tek tek montajını yapıyoruz. Artık sona yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bu plakaları ve bu plakalarla verandamızın üzerini kaplayacağız. Ve artık finişe yaklaştık. Verandamızın montajını tamamladık. Gerçekten verandamız yapıldıktan sonra çok rahat ettik. Hem gölge oluyor hem yağmurdan koruyor bizi.
İşte kuş sesleri eşliğinde terasımın bitmiş hali. Verandam bu şekilde oldu. Bu hali de güzel. Ben aslında tavanın altına ağaç kaplama istemiştim. Sütunları ve tavanı. Beyaz oldu. Böyle de güzel oldu. Binayla uyumlu oldu gördüğünüz gibi. Çatıda, tavanda antrasit. Zaten son yıllarda antrasit çok kullanılıyor ev dekorasyonunda. Bu toprak saksılara aşığım, hastayım. Öyle burayı komple toprak saksılarla doldurdum. Ve kışın çok rahat ettik bu verandam sayesinde. Bakın kaktüslerim de bunlar.